Yani sen buhar oldun. İyi misin?
Emniyet Müdür Yardımcısı Yasin Çelik, hoş geldiniz Sayın Valim.
Emniyet Müdür Yardımcısı Remzi Yıldırım, hoş geldiniz Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim.
Emniyet Müdür Yardımcısı Münevver Kılıç, hoş geldiniz Sayın Valim. Sağ olun.
Emniyet Müdür Yardımcısı Ali Memnun, hoş geldiniz.
Emniyet Müdür Yardımcısı Mustafa Hakan, hoş geldiniz.
Talas İlçe Emniyet Müdürü Enis Şimşek, hoş geldiniz Sayın Valim.
İyi misin?
Sağ olun.
Şube Müdürü Özcan Erdoğan, hoş geldiniz Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim.
Şube Müdürü Erkan Gürsoy, hoş geldiniz Sayın Valim.
Terörcüye
Şube Müdürü Volkan Ökçe.
Tüm asayiş olaylarında geçen yılın aynı dönemine göre %8.2'lik suçlarda azalmayı sağladık Sayın Valim. Kişilere karşı işlenen suçlar, kavga, yaralama, kasten yaralama gibi suçlarda 7.9'luk, mal varlığına karşı dediğimiz hırsızlık, gasp, kapkaç gibi olan suçlarda da %44'lük bir azalma sağladık. Bunların vatandaşımızın en fazla canını yakan evden hırsızlık konusuna baktığımızda ise geçen yılın aynı dönemine göre %55.6'lık bir azalma sağladık. Bu süreçte yakaladığımız tabanca miktarında %13'lük, kuru sıkı tabanca miktarında %42'lik, av tüfeği miktarında da %31'lik bir artış var. Arkadaşlarımız sokakta bulunduğu sürece bu artışlar devam edecektir. Hassasiyetinizi biliyorum. Bu bizim kutsal davamız olan narkotik konusunda da toplam 1739 operasyon yaptık Sayın Valim. Bu operasyonlarda 2516 gözaltı yaptık ve hak ettikleri yer olan cezaevine de 291 kişiyi yerleştirdi arkadaşlarımız, sağ olsunlar. Burada ben desteklerini esirgemeyen bize Adalet Teşkilatı'na da çok teşekkür ediyorum.
Emniyetimize verdiğimiz her destek, emniyetimize verdiğimiz her güç aslında ne polislerimizin şahsına ne de emniyetimizin binalarınadır. Aslında tam olarak kendimize, ailelerimize ve çocuklarımıza destek veriyoruz. Çünkü az önce Emniyet Müdürümüz konuşmasında bahsetti. Hem Emniyet Müdürümüzün hem jandarma komutanımızın dirayetli duruşları, yönetişleri, çalışma arkadaşlarının azmi, gayreti sayesinde Kayseri'de suçla çok büyük mücadele ediliyor. Bakın arkadaşlar, hırsızlık bu şehirde Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı'nın çalışmalarıyla %54 evden hırsızlık azaltıldı. Bunu ben bizzat görüyorum. Birçok suç dalında çok büyük düşüşlerimiz var. Yakalanan, aranan şahıslarda adeta seferberlik başlattılar. 10 yılı geçkin, 15 yıl gibi cezalar almış, 20 yıl, 30 yıl gibi cezalar almış kişilerin yakalandığını her gün emniyetin sayfasında görüyorsunuz. Çok az kaldılar. O hala kaçtıklarını sananlar çok az kaldılar. Sayı veriyorum. Sadece 800 kişi kaldılar. Bunlar sadece Kayseri'de suç işleyenler değil. Toplamda bizim yakalamamız gereken şu dakika itibariyle 800 kişi de emniyet ve jandarmamız enselerindeler. Çok yukarıdan getirdiler bu rakamları. Ben onları tebrik ediyorum. Otodan hırsızlık %81,5 azalmış. Oto hırsızlığı %59,5 azalmış. Motosiklet hırsızlığı %56,5 azalmış. Bunlar devam ediyor. Belki dolandırıcılıkta tam istediğimiz seviyede değiliz. Ancak bunlar durup dururken olmuyor. Bunlar azimle, gayretle ve çalışmayla oluyor. Değerli arkadaşlar, bu şehirde güvenlik kameralarının sayısı 4 kat arttırıldı. Yani Kayseri'de artık izlenmeyen 1 metrekare alan bile bırakılmadı. Her yer teknolojik kameraların en üst seviyeleriyle donatıldı ve donatılmaya devam ediyor. Yine bu araçlar 35 tane daha önce alınan araçlar hepsi hizmete girdi. Yani polislerimizin en lüks araçlara binmek gibi derdi yok, ihtiyaçları da yok. Onların tek ihtiyaçları suçluları yakalamak için ihtiyaç duydukları hız ve Görev yapabilmek için ihtiyaç duydukları ihtiyaçların temini. Onlara bir veririz ama toplumumuz 10 alır. Ve öyle oluyor. Bu suçlar az önce de söylediğim gibi durup dururken azalmıyor. Kapasite arttırılıyor. Kapasite artınca da arkadaşlarımız suçlularla daha etkin mücadele edebiliyorlar. Bakın arkadaşlar. Emniyet Müdürlüğümüz başta Atanur Aydın liderliğinde bir savaş veriyor. Gözümüzün önünde hepimizin destekleriyle. Çocuklarımızı uyuşturucudan korumak, ilimizde hiçbir mafyatik yapıya izin vermemek, göçmen kaçakçılığı, her şeyle mücadele ediyorlar. Ve jandarma komutanımızla beraber hem emniyet müdürümüz hem jandarma komutanımız haftalık asayiş toplantılarında inanın çocuklarınızın haftalık ders saat çalışmasını tuttuğunuz gibi onlar suçluların oranını tutuyorlar. Şu kadar azalttık. Biz %1 suç azalttığımızda birbirimizi kutlayarak birbirimize sarılıyoruz. Öyle mutlu oluyoruz. Sayı sayı biliyorlar. Sayı sayı takip ediyorlar. İstatistiksel çalışıyorlar. Bilimsel çalışıyorlar. Bunu dert ediyorlar. Ondan dolayı hem emniyet müdürümüzü hem jandarma komutanımızı hem de ekiplerini kutluyorum, alkışlıyorum.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Vereceğim. Sayın Valim buradayız. Komutanım. Allah kaza bela vermesin. Beraber tutabilir miyiz?